Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrardan kanala dönüş yaptım. Ne kadar devam eder hiçbir fikrim yok. Çünkü hiç video çekemiyorum. Gerçekten uzun süredir video çekmeyi çok istiyorum. Ama yalan söylemiyorum. Yemin ederim çok üşeniyorum ya. Gerçekten çok üşeniyorum. Çok zorlayıcı dönemlerden geçiyorum. Psikolojik olarak, ruhen, fiziken her türlü çok zor dönemlerden geçiyorum. Ve eminim birçoğunuz da benim gibi zor dönemlerden <laughs> geçiyorsunuzdur. Kendimi yalnız hissetmek istemiyorum. Lütfen siz de zor dönemlerden geçtiğinizi söyleyin. Şaka şaka. Şimdi uzun bir aradan sonra sonunda Allah'ım şu kamerayı açabildim. Ben yaklaşık 2 haftadır her gün diyorum ki yarın sabah kalkacağım, vlog çekeceğim, yarın bunu yapacağım, bunu çekeceğim, şunu yapacağım, bunu çekeceğim ve yarın işte oluyor. Ben öğlen 3'te 4'te uyanıyorum ve hiçbir şey yapmıyorum. Böyle bomboş geçiyor. O yüzden video çekesim de gelmiyor. Ama bugün şeytanın bacağını kırıyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün videoya başlıyoruz. Ama şöyle ufak minicik bir sorunumuz var. Gördüğünüz gibi saat 7. Saat 7'de benden başka video başlatan, vlog başlatan bir insan var mıdır acaba? Çok merak ediyorum. Bence yoktur. Şimdi neden böyle olduğunu söyleyeyim ben. Bugün benim saat 1'de bir randevum vardı öğlen. Ve ben saat 12'de uyandım. Hatta 12'yi biraz geçiyor muydum? Yani 12 gibi uyandım işte. Sonra işte apar topar hazırlandım, çıktım evden. Ve o sırada bu arada hiçbir şey yemedim. Şu kadarcık gofret yedim sadece. Açlıktan geberiyorum. O saatten beri hala hiçbir şey yemedim. Üstüne bir de çay kahve içtim. Allah'ım midem böyle kendi kendini sindiriyor şu an. Asit salgılıyor. Saat 1'de işte randevuma gittim. Oradan çıktım. 3'te başka bir randevuma gittim. Ve oradan şimdi dönüyorum. Eve daha yeni gelebildim. Hiçbir şey yemedim. Çok açım ve yapacağım çok şey var. Normalde... <laughs> Ya seni yerim ya. Normalde planım eve gelince sağlıklı bir yemek yapmaktı. Brüksel lahanasıyla böyle havucu soteleyip yiyorum şu sıralar. Böyle canım aşırı istiyor onu. Ama çok daha mantıklı bir şey düşündüm. Ne düşündüm? Burger söylemeyi düşündüm. Bence gayet mantıklı. Çünkü niye olmasın? Çünkü niye yemek yapmakla zaman kaybedeyim ve neden sağlıklı bir şeyler yiyip kilo vereyim ki? Değil mi? Daha çok kötü beslenelim. Daha çok kilo alalım. Of, her şey çok kötü. <laughs> Her neyse, şimdi ben şu an böyle yere bile oturmamaya çalışıyorum. Çünkü normalde bile ben zaten dışarı çıktım kıyafetlerle böyle gelip de koltuğa, sandalyeye falan oturamam evde. Bir de üstüne şu dönemlerde malumunuz daha da etraf böyle bana kirli geliyor. O yüzden eve gelince böyle hiçbir yere oturamıyorum. Direkt böyle her şeyi çıkartıp makineye ya da kirli sepetine atıyorum. Şu anda böyle çömelmiş bir durumda sizinle video çekiyorum. Bağcılar oturuşu en sevdiğim oturuştur. Bilen bilir, bilmeyen bilmez. Çok çok konuştum. Ben bugün çok konuştum. Şimdi hızlıca kalkacağım. Duş alacağım. Duştan sonra yemek söyleyeceğim.
Yemek gelecek. Yemek geldikten sonra büyük ihtimalle yemek yerken ben dizi izlemeye başlarım ve benim şöyle ufak bir sıkıntım daha var. Ben dizi izlemeye başlayınca bırakamıyorum ve her gün bu tuzağa düşüyorum. İstisnasız her gün bu tuzağa düşüyorum bile bile. Her gün sabah kahvaltıda açıyorum diziyi, gidiyor. Gidiyor, kapatamıyorum. Vallahi kapatamıyorum. Ama bugün videonun şerefine kapatabilirim. Yemek yedikten sonra kapatabilirim. Çünkü zaten biraz işim var. Ortalığı toparlayacağım. Kargo geldi. Kargonun içinden sandalye çıkacak. <laughs> Çok büyük sürpriz. Sandalye çıkacak. Onu montelemeye çalışacağım. Bence yapabilirim. Ders çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. Sizin de çalışmanız gerekiyordur eminim ki. Birçoğunuzun lise öğrencisi olduğunu düşünürsek sınavlar geliyor yani. Durum zaten biliyorsunuz ki çok kötü. Hiçbirimiz hiçbir şey öğrenemiyoruz. Çünkü neden? Çünkü çalışasımız yok. Çalışasımız gelmiyor. Evde böyle olmaz ki. Böyle olmaz evde. Sonra niye bu çocuklar sınavdan kötü puan alıyor? Bu çocuklar niye stajları geçemiyor? Sinirlendim yine. Neyse. Hemen şimdi kalkıyorum, duşa giriyorum. Duştan sonra geliyorum. Bum. Kapatma efekti. Açlıktan geberiyorum. Şimdi hızlıca yemeğimi söyleyeceğim. Sonrasında buraları toparlayacağım. Sonra yemeği bekleyeceğim. Çok açım. Çok açım. Yaptığı harekete bakın ya. İkisinden birinin patisiyle buraya kakaları gelmiş. Nasıl bulaştırmışlarsa orada minicik iki parça kaka var. Kuzum yarım saattir onu kapatmaya çalışıyor olmayan tuvalet kumuyla. Hemen kızlarımla bir selfie. Şimdi yemek siparişini verdim ve bye bye söyledim. Çok mutluyum. Gelsin kilolar, asla zayıflamayacağız. Asla.
<laughs> Pişt. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Pampilina'nın poposunu kokluyor. Şimdi yemeğimi yiyeceğim ve yemek yerken biraz hayvanlaşabilirim. O yüzden siz bunları görmeyeceksiniz. Ben yemeğimi yedikten sonra tekrardan geleceğim. Sonunda Açayı doydu. Şimdi mutfakta dünden kalan bulaşıklar var. En nefret ettiğim şey. Onları yerleştireceğim. Sonracığıma kahve yapacağım. Ondan sonra dizi izlemeye devam edeceğim sanırım. Çünkü neden izlemeyeyim? Değil mi? Bakın size ne göstereceğim. <sighs> Tontiş, o da benimle birlikte kilo aldı. Oh. Oh. Hepimiz obez tontiş birer pıtırcığız. <laughs> Tamam git hadi git. Tamam. Oh.
Saat 10.30 oldu. Kahve bitti. Şimdi sandalyeyi yapmaya başlayalım. Sandalyemi yapayım, sonra da sandalyeme oturup ders çalışayım. Ama hiç ders çalışasım yok. Yanlışlıkla film izleyebilirim sonrasında. Oy. Telefonumuzu da alalım. Gelecek misin Bambi? Gel. Gel. Gelmiyor. Şimdi kocaman bir koli. Ah. Neden kolyeyi taşırken kendimi çektiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Şu an acı çekiyorum. <laughs> Kapıdan sığmadı. Tamam, sakin. Sakinim. Sakinim. Hop. Geçtik. Işığımızı açalım. Düştü. Allah'tan kırılmadı. Zaten çok kırılacak bir sandalyeye de benzemiyor aslında. Bunu nereye koysam? Oh. Bir koli yarım saatte nasıl açılmaz bunu görmüş olduk hep birlikte arkadaşlar. Şimdi kutu açmada çok iyi olduğumu söylemiş miydim?
Hadi bakalım. Bir şey diyeceğim, ben bunu tek başıma nasıl yapabilirim ki? Bunun... Dizimden yardım alarak tabii ki. Çünkü bu işlerde çok iyiyim dostum. Ama gidip önce tornavida almam gerek. <laughs> Yapacağıma inanıyor musunuz şu an? Şahsen ben şu an bir inanamadım. Ama denemekten fayda gelmez. Denemekten fayda gelmez ne ya? Denemekten zarar <laughs> gelmez. Evet arkadaşlar, beynimi içeride bıraktım da geldim. Bu arada bir vidayı takmam yarım saat sürüyor. O yüzden az önce videoyu kapattım. Şarjım da bitmek üzere. Bu arada bunu yaparken size son zamanlarda yaşadığım üst üste gelen biraz şanssızlıkları anlatacağım. Şimdi bu sandalyeden ben 2 tane sipariş verdim. Hem de Trendyol'dan. Ve bayağı uzun bir süre sonra kargo geldi. Ve gelen kargonun içinden de sadece bir tane sandalye çıktı. Sonra ben de Trendyol müşteri hizmetlerini aradım. Ondan sonracığıma kargo şirketinde 2 tane sandalye gönderilmiş görülüyor. Ama bana bir tane geldi. Cidden biraz sinirlendim. Hem müşteri hizmetlerine 10 kere falan yani yazdım, aradım. Her seferinde farklı biriyle konuşuyorum. Hem de ürünün altına işte yorum yaptım dedim. O kadar para verdik, geç geldi, Trendyol gibi bir yerden beklemezdik, üstüne bir de eksik gönderdiler falan filan. Yaklaşık böyle 2-3 hafta geçti. Ondan sonra bildirimlere bir baktım Trendyol'da benim paramı geri iade etmişler. Bu bir tanesinin parasını. Ürün iade edildi diye. Dedim neyse hani tekrardan sipariş vereyim. Ben aldığımda 180 liraydı tanesi ve 235 liraya çıkmıştı tekrar almak istediğimde. Ne güzel ucuza bulmuşum, onların hatası yüzünden fazladan para verip yenisini alacağım. Çok sinirlendim, dedim çabuk paramı geri kartıma yatırın. Parayı karta yatırdım, sonra birkaç gün sonra bir baktım mail geldi. Siparişiniz kargoya verilmiştir diye. Adamlar bana ücretsiz gönderdi sandalyeyi. Bir sandalye fiyatına 2 tane sandalye aldım. Neyse, yaşadığım ikinci şanssızlığa geliyorum. E-Perde diye bir site var. Oradan perde söyleyeceğim. Oraya da ben daha önce üye olmuşum. Bir kez de perde sipariş etmişim. Baktım çok güzel bir tane perde var. Dedim ben bunu söylerim. Ama biraz pahalı da. O yüzden dedim şimdilik tek pencereye söyleyeyim. <laughs> Kalanını sonra söylerim.
150 lira minicik perdeye verdim. Ve fotoğrafta gelen şey o kadar uyduruktu ki yani bir fotoğrafla gerçekteki bu kadar farklı olabilir yani. Fotoğrafta böyle tül perde, tül perdenin arkasından ışık geçmiyor resmen. Yani yüksek gramajlı diye geçiyor. O yüzden pahalı zaten. Sözde ışık geçirmiyor. Bu evin içi daha çok görünüyor. Böyle bir şey olabilir mi? Takmasam daha iyi yani. Böyle çok sinirlendim. Dedim bu ne dedim, ben bir sürü para verdim dedim. Siz bana ne gönderiyorsunuz dedim. Sonra onlar da paramı geri iade ettiler. Ben de ürünü geri göndereceğim. Ah, böyle işte. Hayat beni çok zorluyor şu sıralar arkadaşlar. Ama oradan bakınca şarjlı matkaba mı benziyorum yani? O kadar güçlü bastırmışım ki işte yani tornavidanın ucu bile dayanamamış. Ne yapacaksın? Bir şey soracağım. Montaj işlerinde ne kadar iyi olduğumu söylemiş miydim? Yani söylemediysem söyleyeyim çünkü. Bayağı iyiyim. Anlıyorum bu işlerden ya bro. Anlıyorum bro. Kalk. Kalk oradan. Kalk oradan, ben ders çalışacağım burada. Kalk. Burası benim masam. Anladın mı? Ha? Anladın mı? Benim masam burası. Şimdi size benim bebeklerin aşırı düştüğü ve aşırı eğlendiği bir şey göstereceğim. İnternetten o kadar oyuncak sipariş ettim. Hiçbiriyle oynamıyorlar. Sadece şu ya şu en sevdikleri ve tek <laughs> oynadıkları oyuncakları. Hop. Saat neredeyse 12 oldu. Ben hala derse başlayamadım. Şu an masamı hazırlıyorum ama tam 12'de başlayacağım. İçecek bir şeyler alacağım. Ve o sırada da size bir şeyden bahsedeceğim. Keşke ışığı kapatmasaydım. Şu sıralar koronadan dolayı bayağı multivitamin reklamları yapılıyor. Bağışıklık güçlendirici falan. Çok fazla marka denediğim söyledim. Az önce onu söyleyeyim. Supradyn ve Pharmaton ben denemiştim daha önce. İkisinin de bir işe yaradığını görmedim. Şimdi yeni bir şey aldım.
Yaptım. Bu kadınlara özel üretilmiş bir multivitamin. Kadınlara özelle erkeklere özel iki çeşit vitamini var. İçerikleri farklı. İçeriğindeki minerallerin ve vitaminlerin oranları da farklı. Bu sanırım ekstra olarak koenzim içeriyor. Bir de bunun demir içeriği falan daha yüksek olması gerekiyor. Bende özellikle bir de demir eksikliği olduğu için ve ben demir ilacı kullanamıyorum. Benim midemi çok rahatsız ediyor. Böyle demir içeriği yüksek multivitaminler bulmaya çalışıyorum ve karşılaştırdığım zaman Supradyn'e göre ve Pharmaton'a göre bununki daha yüksekti yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü ben özellikle hani ona bakmıştım. Fiyatı da aslında gayet iyi bence. 60 tane var içerisinde. 2 ay götürüyor. Günde bir tane içiyorsunuz. Ve 60 tanesinin fiyatı 90 liraydı sanırım. Bu arada sizi biriyle tanıştırmayı unuttum. Bakın şimdi. Ay, kıyamam, yağmur mu yağmış bir de? Bizim evin sapı. Gel. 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 Evet, bakınız. Bu bizim evimizin sapı. Hı. Bu arkadaşın adını da Tom koyduk. Ve sürekli benim kızlarıma sarkıyor. Şekilde görüldüğü gibi. Şu an Lina'ya bakıyor. Ne? Acıktın mı? Acıktın mı? Mama mı istiyorsun? <laughs> Bekle biraz. Ne dedim ben? 12'de başlayacağım demedim mi? Başlıyorum işte şimdi. Şimdi ders dinleyeceğim ben. O yüzden videoyu kapatacağım. Ve kameranın da şarjı bitmek üzere. Kamerayı şarja koyacağım. Ders bittikten sonra geleceğim. Bu arada hop hop hop. Ben ciddi anlamda odaklanma sıkıntısı yaşayan biriyim normalde. Dikkat dağınıklığım çok fazla ve derse oturmakta da oturunca böyle <laughs> devam etmekte de çok zorlanıyorum. Ve aynı sorunu benim gibi yüzlerce kişi paylaşıyor. Yani bunu da biliyorum.
Ben de daha öncesinden de gördüğüm bir uygulamayı indirdim. Daha önce hiç denememiştim. Şu an 3 gündür falan bu uygulama üzerinden ders çalışıyorum. Yani bir tık da olsa böyle faydası dokunuyor diyebilirim. Uygulamayı duymuşsunuzdur belki. Şu Forest uygulaması. Şu. Şöyle şimdi girdiğiniz zaman şöyle bir sayfa çıkıyor karşınıza. Ve ne yapmak istediğinizi seçiyorsunuz. Ders çalışma, spor, iş. Bakıyorum başka neler <laughs> var. Bir yandan bakıp bir yandan söylüyorum. İşte eğlence, dinlenme, sosyal falan filan böyle etiketler var. Bunlar çok önemli değil yani. Ben ders çalışmaya giriyorum da pek bir şey <laughs> değişmiyor. Önemli olan şu, burada odaklanma zamanları var. Odaklarsa gösterecek, evet. Odaklanma zamanları var. Orada kaç dakika boyunca odaklanacağını seçiyorsun. Ve kendine bir tane ağaç seçiyorsun. Burada böyle çeşitli ağaçlar var. Level atladıkça o ağaçlar da <laughs> açılıyor. Çok zevkli. Mesela ben genelde 60 dakikaya ayarlıyorum. 60 dakika boyunca hiçbir şekilde telefonla uğraşmıyorum. Deep Focus özelliği var bu arada uygulamanın. Onu açtığınız zaman telefonu hiçbir şekilde kullanamıyorsunuz o süre bitene kadar. Herhangi bir uygulamaya girmeye çalışsanız bile direkt Forest uygulaması karşınıza çıkıyor. O mesela sürekli telefonla uğraşanlar için ders çalışma esnasında konuşamadım. Yani faydalı olabilir. Mesela dediğim gibi 60 dakika belirliyorum. Sonra ağaç dik yazısı çıkıyor. Ona basıyorum. Şu an basmayacağım çünkü. Mesela ağaç dik dediniz. Süre başladı. Eğer siz süreyi durdurursanız, hani mola vermek istiyorsunuz diyelim ki ama süreniz bitmedi. Eğer durdurursanız normalde bir ağaç dikiyorken o süre içerisinde durdurduğun zaman iki tane ağacın çürüyor senin. Böyle kısıtlamaları var oyunun. Ve what? Heh. Mesela bakın bu benim ormanım. Bu şekilde kendinize orman oluşturuyorsunuz. Gerçekten hem biraz saçma görünüyor aslında ama yani bir tık işe yaradı mı? Evet yaradı. En azından 60 dakika boyunca telefonla uğraşmıyorum. 60 dakika bitmeden mola vermiyorum. Ve günün sonunda mesela bugün şu kadar odaklandın diye sana toplam çalışma süreni veriyor. Onu görmek de insanı biraz motive ediyor aslında. Aa, bugün bu kadar çalışmışım. Yani bunu illa bu uygulama için söylemiyorum. Normal ders çalışırken de süre tutmak gerçekten ve bir tık daha ileri atıyor aslında. Hem ya ben şunu çok <laughs> yaşıyorum açıkçası. Mesela başlıyorum. İki konu bitiyor ya. Allah'ım diyorum çok sıkıldım ben kalkayım en iyisi mola vereyim falan. Ondan sonra böyle mesela sanıyorum ki bir saat falan geçti. Bu uygulamaya başladığımdan beri mesela aynı süre zarfında çalışıyorum. Ve bana çok uzun zaman geçmiş gibi geliyor ama bir bakıyorum 30 dakika taş çatlasa yani. O da taş çatlasa 20 dakika 30 dakika falan geçmiş. Bunu görünce diyorum ki az çalışmışım, biraz daha çalışmaya devam edeyim. Ben bu süre bitene kadar iki konu daha bitiririm diyerek kendimi böyle pushluyorum biraz. Şimdi ben süremi başlatacağım. Bir saat.
Ya da 2 saatte yapabilirim. Bilmiyorum, emin değilim. 1 saat yapar sonra mola veririm. Konular bitmezse devam ederim. O sırada da kamerayı şarja takacağım. Çünkü şarjım bitmek üzere. Bu arada size bir şey göstereceğim. Çok tatlı. <laughs> Tamam, bir şey demedim. Bir şey demedim, bir şey yapmadım. Uyumana devam edebilirsin. Hemen mırlamaya başlıyor ya, Allah'ım ben bunu yerim. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama şu an nasıl mırlıyor. Oh. Bye bye. Bye bye yap. Bye bye. Bye bye kamera. Bye bye. Saat 2 oldu. Ve ben acıktım. Ah, ısrarla kilo alacağım. Israrla zayıflamaya karşıyım şu sıralar. Bu saatte yanlışlıkla şimdi gidip tatlı yiyeceğim. Ama yanlışlıkla. <laughs> Bir şey göstereceğim size. Çamaşır makinem ayaklanmaya başlamış. Ciddi anlamda ayaklanmış yani ve bu beni korkutuyor. Gecenin bir yarısı banyonun içerisinde. Bakar mısınız? Senin ne işin var orada? Oradan buraya nasıl geldin? Bir de itemiyorum da. Üstündeki şeyleri de lavaboya atmış. Kral sinirli biraz. Daha yenilerde cilt bakım rutini videosu attım ama yine de burada da göstereyim. Belki izlemeyenler vardır. Şu sıralar bu markaya döndüm. Şimdi temizleyeceğim. Sonrasında maskeyi takacağım. Yapacağım maske nemlendirici olduğu için öncesinde toniğimi kullanacağım. Şu olay ıslak mendili kullandıktan sonra böyle ayakkabını silmek gibi bir şey. Ve son olarak Hazır mıyız? Gecenin bu saatinde biri görse korkmakta haklı. Bu arada bir şey diyeyim mi? Çok güzel kokuyor. Aşırı güzel <laughs> kokuyor. Böyle şey gibi. Ben küçükken annemin kullandığı cilt bakım ürünlerinin kokusuna benzettim böyle bir an. Oraya götürdü beni. Küçüklük anılarıma. 2:30. Ve ben kaçar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize şimdiden mutlu yıllar, yeni yıllar, yeni yılın daha sağlıklı, <laughs> daha mutlu, daha normal olması dileğiyle. Anneciğim, kapanışı sen yapmak ister misin? Ne kokuyor? Arkadaşlar, Lina sizi pek takmadı. Şansımızı Bambi'den yana deneyelim bir de. Bambi. Bir saniye ışığı açayım. Aşkım. Kapanışı sen yapmak ister misin bir tanem? Hı? Benim kızlarım gerçekten çok asabi. Evin içerisinde sürekli bir gerginlik, sürekli bir negatif enerji. Ve kime çekmişler hiç anlamıyorum. Hiç anlamıyorum yani kime çekmişler. Yeterince saçmaladığıma göre bence artık sizi şu görüntüye daha fazla maruz bırakmamalıyım diye düşünüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Yeni yılda görüşürüz.